Dünyayı değiştirip güzelleştirmek için etkinliklerimizle başladık dönüşüme.
Yumuşak güye gibi girdik kalbimizden dünyaya, ilerliyoruz hep birlikte ortaklarımızla.
Şu güzel dünyamızda güzel bir gelecek için iyi bir çevreci olmalıyız. Dünyamızı korumalıyız.
Değişime dönüşüme katkı sağlamalıyız.
Örnek olmak için insanlara ne güzel çalışıyoruz doya doya.
Üşenmemeli dünya için çalışmalıyız, şu dünyayı çocuklara bırakmak için.
Üzülmemek için gelecekte mutlaka bilinçli tüketmeliyiz kaynakları.
We should turn off the lamps if they are unnecessary. We shouldn't waste our electricity.
Bugünden başlıyoruz geri dönüşüme. Haydi hep birlikte atma dönüştür, dünyayı güzelleştir.
Şanslıyız, hala vaktimiz var. Lambaları gereksizse söndürmek için ışıklandırabiliriz geleceğimizi. Her şey bizim elimizde.
Yaşam güzel, gel sen de yaşat. Ormanları kesme, geri dönüşüme at.
Renklendir dünyanı, koru hayatı, doğanı yaşat.